Şimdi jeoradar çalışmamıza başladık. Kolankaya civarında ve Selim'in Çeşme civarında şehitlik olduğunu düşündüğümüz yerler var.
Yaklaşık bir metre genişliğinde Yerdir.
Onların kayıtları da yok.
Az daha.
Yani köylülerin şehadetiyle tespit ettik ve mezar, ölü gömme adetleriyle Türklerin oradan tespit ettik.
Tamam, koy yere. Yere koy.
Jeoradar çalışması orada daha fazla işimize yarayacak yani. Bunu söyleyebiliriz. Rica ederim.
Buranın adı ne hocam? Lokasyonun?
Lokasyonun adı Kazuçuran. Kapandı. Boşluk ama belirgin gibi.
Biraz yüzeye yakın. Yani <clears throat> nasıl diyeyim, kavisli.
Biraz yüzeye yakın.
Yani şuralarda da bir şeyler var. Yok değil ama şu şekilde değil. Onun paralellerinde de var.
Taşın olsa beklediğimiz yer.
Merhaba, ben Kerim Avcı, jeofizik mühendisiyim. Sahamızda GPR radar, Ground Penetrating Radar dediğimiz yer radarı yöntemiyle yeraltı görüntülemesi yapıyoruz.
Şehitlerimizin defnedildiği yer olma ihtimali gayet yüksek. Kolankaya'nın girişinde. Kazuçuran mevkiindeki yerleri zaten şehitlik olduğunu zaten biliyorduk. Oradaki taşlık alan da çok belirgin zaten o tam girişte iki ağacın altında. Oradaki verilerle buradaki verileri de karşılaştırarak bir yorumlama yapacağız inşallah.